Anam gece gece getirdiniz beni buraya kardeşlerim. Yok ya piknik yapacağız, yok kamp kuracağız, yok ateş başında hikayeler anlatacağız. Lan gecenin üçünde ben evimde ne güzel yatıyordum ya. Ulan sizin aklınıza uyandı kabar zaten. Bak şimdi garip garip saçma sapan hareketler yapıyorsunuz ya. Allah'ım ne yapacağım şimdi ben burada. Neyse kardeşlerim, siz videomuzu beğenin, kanalımıza da abone olun. Hatta piknik yapmayı sever misiniz? Bunu da yorumlara yazın ama gece üçte yapmayın. Bakın bizim durumumuza düşeceksiniz. Ya kardeşim abla ne yapıyorsun? Ocağa bir şey koyun ya. Karnım acıktı zaten. Abla ne oldu abla? Abla arabanın altında bir şey mi gördün? Lan senin yapacağın şey nereye gittin ya anam? Bu izler ne ne lan, biz bununla geldik buraya ama bu iz, izler izler yoktu. Ne yapacağım şimdi ben burada lan? Kardeşim var ya, başımıza neler geleceğini tahmin bile edemiyorum. Yani ne geleceğini ben de bilmiyorum çünkü. Neyse şunları da alayım lan. Fotoğraf makinesini ne yapacağım? Gece fotoğrafçılığımı yapacağım ya. Yahu bir yerinizde durmuyorsunuz ya. Hani ateş başında oturup konuşuyorsunuz. Lan nereye girdiniz? Oğlum nereye gidiyorsunuz lan? Kardeşim bu hız ne ya? Orada ne var? Çok önemli bir şey mi var yani? Çok önemli bir şey olması gerekiyor ki bu kadar hızlı gidiyorsun. Allah'ım beni de meraklandırdınız da girmeyelim ya buraya. Bak buraya girmeyelim. Bu tü- tünel benim hiç hoşuma gitmedi kardeşim. Gelin hadi bak ateşe bir şeyler koyalım. Marshmallow falan yaparız ya. Gelin kardeş kardeşlerim. Kar lan lan düş lan aşağıda ne var? Aa!
I believe I can fly.
Hay sizin yapacağınız şey anam. Kardeş, kardeşim, kardeşim sen senin tipini hiç sevmedim kardeşim. Sen uzaklaş benden. Allah'ım bir de resim çekiyor ya. Ne yapacaksın oğlum? Ne keşfedilmemiş tüneller mi? Ne olacak? Hazine mi bulacağız burada ya? Ya gelin çıkalım diyeceğim de artık çıkıp aç o da çok geç ya. Allah'ım beni buraya düşürdünüz. Hep sizin yüzünüzden oldu ya. Kardeşim ne yapıyorsun fotoğraf makinesiyle? Allah'ım bu sesler ne ya? Lan başka fotoğraf çeken de mi var? Oğlum ne yapıyorsunuz lan orada? Küçük yere girmişsiniz. Kardeşim ne yapıyorsun? Kardeşim senin tipini hiç sevmedim ya. Kardeşim lan ne oğlum burada küçücük yerde ne yapıyoruz ya? Kalkın çıkış, bir çıkış yolu bulalım lan. Herkes de buraya geliyor. Ne varmış burada ha? Ha bekliyorum. Ne var kardeşim, ne var? Aç yerde bir şey mi var? Ve yerde mi? Ne oldu oğlum?
Yok ya, ben çıkıp gidiyorum ya. Yeter ya, bunların arasında kaldım. Kendilerine benzetecekler beni de. Allah'ım ne yaptıkları da belli değil. Lan bir dakika. Garip garip sesler geliyor. Anam.
Wing, chicken wing, chicken wing.
Biliyordum ya, başımıza bir şey gelecek. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Allah'ınızı severseniz ne yapıyorsunuz? Almış bir de fotoğraf çekiyorlar. Abla benim de resmimi çeksene. Çeksene abla, benim de şu resmimi bir çek. Şuradan çek abla. Lan tamam tamam, gelin gitmeyin ya, gitmeyin lan. Nereye gidiyorsanız ben de geleyim. Anam gene ayağımı bir yerimi kırıyordum ya arkadaş. Nereye gittikleri zaten belliydi. Allah'ım oğlum o değil de nereye gittiniz ya? Daha demin buradaydınız ya. Neredesiniz? Yani tek kaldım burada, kalmak istemiyorum. Anam gene içimde kötü bir his var, ne olacak acaba? Anam gördün mü abla? Ab abla lan nereye gittin? Anam o ne? Lan sen kimsin? Kardeşim? Kardeşim iyi misin anam? Lan içimden bir ses demin beni yakalayanın yavrusu diyor buna ya. Çocuğu musun diye. Lan oğlum balta malta atıyorsunuz, yapmayın. Anam gene oradan bir ışık geliyor Allah'ım. Hay sizin yapacağınız şey ya. Oğlum taş maş atıp durmayın şuna ya. Kızdıracaksınız şimdi. Anam.
Run.
Lan buraya nasıl girdiniz? Ben niye... Anam bir şey duydum.
Wing, chicken wing, chicken.
Sen kimsin kardeşim ya? Seni ben hatırlamıyorum buraya gelirken sen karavanda yoktun. Lan yoksa sen de mi?
Oh, hell no!
Lan vallahi kimseyi dinlemeyip demin karavanla kaçacaktım ama kaçamadım. Niye biliyor musunuz? Çünkü anahtarı biriniz almış lan. Verin anahtarı da şuradan gideyim ya. Oğlum ben başka bir şey istemiyorum. Daha da durmam lan. Halen bununla mı uğraşıyorsunuz oğlum? Uğraşmayın şununla. Bak lan halen bak taş maş atacaksınız gene. Yapmayın oğlum ya.
Everybody put your hands in the air.
Wing, chicken wing, chicken wing.
Anam halen oyuncak ayısıyla oynayan bir kızsan sakın buraya gelme abla. Çok kötü bir yer burası. Lan ışıkları kimse... Abla lan niye fenerini yakmıyorsun ya? Ya buraya gel. Abla sesleri duyuyor musun? Abla valla abla önce önce abla, abla sen bir gidip baksana abla.
Wing, chicken wing, chicken wing.
Ha sonunda tam bir piknik sever buldum ya. Abla biz seninle burada oturalım bence, güzel güzel pikniğimizi yapalım. Aşağısı çok kötü. Lan karavanın anahtarı kimdeyse versin ya. Beni zor kullandırmak zorunda bırakmasın da şu anda var ya, içimde acayip kötü bir hissiyat var. Var ya toplu şekilde anam. Ben ne dedim ben ne dedim içimde çok kötü bir his var demiştim. İyi ya, ucuz yırttım ha, beni hayatta bulamaz karanlıkta.
Wing, chicken wing, chicken wing.
Allah'ım şunların tipine bak ya, ben kimlerle gelmişim de piknik yapıyorum ya, hem de gecenin saat üçünde ya. Abla iyi misin ya? Ben de ilk düşünce böyle olmuştum. Nasıl şimdi, iyi hissediyor musun? Anam. Hay yapacağınıza ya, canavar yok mu canavar? Canavar bul beni. Kardeşim karavanın anahtarı sendeymiş ya, bir baksana buraya.
Oh, hell no!
Anam anahtarı alamadan gitti çocuk ya. Lan tek kaldım burada. Kimse yok mu? Lan bıdık, o elini önce bir indireceksin. Lan gelme. Gelme tamam, gelme ya. Sen yapacağın işe gelme tamam ya.
Evet gençler, Obi bugün gece üçte pikniğe gitti ama hiç de umduğu gibi bir piknik geçiremedi. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp katıl butonundan da Obi'ye destek verirseniz çok seviniriz.
Evet kardeşlerim, bu arada sağdan ve soldan çıkan videoya da tıklayıp izlemeyi unutmayın. Kardeşim bak yanlış yere gidiyorsun. Git anam.
Wing, chicken wing, chicken wing.